Hoş geldin. Şimdi bir anlığına her şeyi bırak, sadece kendini bu ana getir. Oturabilir ya da uzanabilirsin. Kalçaların yere ağırlaşsın ve omurganı nazikçe uzat. Omuzlarını gevşet ve çeneni hafifçe içeri al. Gözlerini de dilersen yavaşça kapat. Ve şimdi burnundan derin bir nefes al. Ağızdan yavaşça ver. Bir kez daha. Burnundan al ve yumuşakça nefesi ağızdan boşalt. Şimdi sadece nefesini dinle. Nefesin seni güvenli bir yerde tutuyor. Fark et. Ve şimdi tüm dikkatini ellerine doğru getir. Bir elini kalbine, bir elini alt karın bölgenin üzerine yerleştir. Bu iki merkezin arasında bir nefes köprüsü kur. Kalp sevginin evi, rahim yaşamın kaynağı. Ve nefes bu iki alanı birbirine bağlayan köprü. Burnundan derin bir nefes al. Kalbine doğru doldur nefesini. Verirken nefesin karnına doğru aksın. Ve şimdi bu akışı birkaç kez tekrarla. Her nefeste kalbinin yumuşadığını, karnının güvenle genişlediğini hisset. Dişil enerjin bu akışta uyanıyor. Yargısız, yumuşak ve besleyici.
Ve şimdi kalbinde yumuşak, pembe bir ışık hayal et. O ışık sevginin ve şefkatin sembolü. Nefes aldıkça ışık büyüyor. Verdikçe göğsünü, karnını, tüm bedenini sarıyor. Ve bu ışıkla kalbine fısılda. Olduğum halimle yeterliyim. Ben kendimi seviyorum. Belki kalbinde bir sıkışma, belki bir sıcaklık hissediyorsun. Hepsi çok normal. Her nefeste bedenini dinle, yargılamadan sadece izle. Kalp atışlarını, göğsünün dalgasını ve şimdi içinden ya da seslice ben sevginin beden bulmuş haliyim. Kendimi affediyorum. Ben hayatın akışına güveniyorum. Ben yeterliyim diye tekrarla. Her cümleden sonra kısa bir sessizlik bırak. Ben sevginin beden bulmuş haliyim. Kendimi affediyorum. Ben hayatın akışına güveniyorum. Ben yeterliyim. Şimdi tüm bu cümlelerin bedenine nasıl yerleştiğini fark et. Omuzlarında mı? Göğsünde mi? Yoksa gözlerinin arkasında mı?
Şimdi ellerini olabildiğince rahat bırak ve avuç içlerin gökyüzüne doğru çevrili olsun. Burnundan nefes al. Ve burnundan nefesi verirken ben güvendeyim diye kendine hatırlat. Ve bir an sessizce kal. Nefesin, kalbin ve bedenin aynı ritimde. Sanki içinden yumuşak bir müzik yavaşça akıyor. Ve şimdi ellerini kalp hizasında birleştir. Ve başını hafifçe eğ. Ve kendine teşekkür et. Bugün kalbini dinledin, kendine alan açtın ve sevgiyi hatırladın. İçinden ya da seslice fısılda. Ben sevginin akışındayım. Ben ışığım. Benim içimdeki yumuşak güç dünyayı iyileştiriyor. Ve şimdi derin bir nefes al ve verirken gülümse. Hazır olduğunda gözlerini nazikçe aç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.